Webnetçi Tamir'den herkese merhaba. Bugün şu elimde görmüş olduğunuz oyuncağın tanıtımını yapacağım. Tamire gelmişti. Tamirini yaptık. Ee, yalnız oyuncak biraz teferruatlı olduğu için ilgimi çekti. O yüzden tanıtmak istedim arkadaşlar. Arabamız bu şekilde kalem pille çalışıyor. altı tane kalem pille çalışıyor. Şu şekilde e, ayakları şöyle de göstereyim daha doğrusu. Şu şekilde birbirine bağlantılı değişik oyuncak. Burada görüyorsunuz kamerası var. Işıklı kamerası var. İsterseniz burada e, tripod yeri de var. Görüyorsunuz. Buraya harici bir kamera da takılabiliyor. Şöyle V R gözlüğü var. Kumandası da bu şekilde. Sağ sol ayarı yapıyor sanırım. Şurada e, resim çekme ayarı var. Şurada kamerayı çeviriyor arkadaşlar. E, şurada video çekme yeri. Şurada açma kapama. Bu sağ sol ileri geri. Şurada e, display modu var. Şu menü modu var, ayar yeri. Şurada ışığı yakıp kapatıyor. Şurada ışığı, e, şurada da sesi açıp kapatıyor arkadaşlar. Kısıyor. E, bu şekilde. Şimdi şunu göstereyim size. Burada kablo yardımıyla isterseniz kablosunu ayırabiliyorsunuz. Yani bu gözlük olmadan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama gözlükle kamerayı kullanmış oluyorsunuz. Şöyle şuradan ayrılabiliyor arkadaşlar. Bu çift ekran. Ee, buradan göz ayarları yapılıyor. Aynı akıllı gözlük gibi. Görüyorsunuz burada çift ekran var. Hatta kameradan biraz oynatalım. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Aynı e, bu telefondaki uygulamalar da çift ekran oluyor biliyorsunuz. Akıllı gözlükle bunu tek ekran görebiliyorsunuz. Mercekle. Şimdi şurada light ışığını yakalım mesela. Görüyorsunuz. Işığını yakmak isterseniz gece modunda ışığı da yanıyor arkadaşlar bu şekilde. Ee, gözlüğü taktığınız zaman kafanıza, evet, pili şu an zayıf olduğu için biraz şu ışığı kapatalım.
Efendim. Efendim. Ben geliyor.
Gel. Buradan arabayı sonra yıkayacağız. Arabanın şundan temizleyeceğiz. Temizden geçeceğiz. Aha. Aha, bak şöyle bu yerden geçeceğiz. Bak bak bak. İki dakika. <laughs> Dört dakika kaldı. Evet. Yap yap. Yirmi dakika oldu. Yirmi.
Tamam bakalım mı?
<laughs>